Tamamıyla aklı karışmış konumda olmanın bile kendine göre bir hazzı vardır. Niagara şelaleleri ya da Büyük Kanyon gibi doğal harikalar boyutlarıyla dünyada en çok bilinenlerdendir. Günümüz dünyası ise gizemlerle doludur. İkiye ayrılan deniz. Kerala bu yıl şehri neredeyse su altına bırakacak olan yağmurlara göğüs gerdi. Yağmurlar binlerce insanın canını, diğerlerinin ise evini aldı. Akıntı suları geri çekildiğinde ise Kerala'daki şehirlerden birinde oldukça hayret verici bir durum ortaya çıktı. Kerala'nın Malappuram'daki Punani halkı sahilleri boyunca yüzeye çıkmış olan yeni adamsı bir yapıyla karşılaştı. Yarım kilometreyi rahatça aşan bu dar kum çizgisi denizi kelimenin tam anlamıyla ikiye ayırdı. Bu sahiden de doğaüstü bir olay ve kimse bu gibi bir şeyle karşılaşmayı beklemiyordu. Durum yerel halk tarafından oldukça ilgi gördü. Turistler de bu durumdan nasibini aldı. İnsanlar burayı artık bu kum çizgisinde uzun yürüyüşler yapmak için ziyaret ediyorlar. Turistler buraya akın ederken yetkililer bu kum çizgisinin yüksek bir akıntı durumunda kaybolabileceği konusunda uyarılar yapıyor. Her ne kadar bu sıra dışı durumun arkasında neyin olduğu hemen çözülememiş olsa da insanların merakı giderek artıyor. Bu gizem giderilene kadar da ikiye ayrılmış denizin tadını turistler çıkartıyor. Sualtı şelalesi. Şelaleler dünya üzerinde görülecek en güzel doğal olaylardan bir tanesidir. Oldukça romantik olabileceklerinden de bahsetmemize gerek yok. Ancak bunun adını koyalım, böyle olmaz dediğiniz kişiyle sualtı şelalesine gitmenizi öneririz. Bu şelale Afrika ve Güney Amerika yakınlarında bulunabilir ve suyu aşağıya doğru bastıran akıntı sonucunda ortaya çıkıyor. Bu sualtı şelalesi için tanımlanan bilimsel terimse Kelvin-Helmholtz dalgaları. Ama sualtı şelalesi demek daha kolay tabii. Ancak her şey görüldüğü gibi olmayabilir. Sualtı şelalesi olarak görünen durumda tanık olduğunuz her şey aslında Meridius kıyılarından okyanus akıntılarıyla çekilen kum. Eğer Meridius tüm güzel altın kumlarını kaybedecek diye endişe ediyorsanız etmenize gerek yok. Eğri Orman, Polonya. Bazen en tuhaf görüntülere doğada karşılaşırsınız. Bu durumdaysa Polonya'nın kuzeybatısındaki dört yüz palmiye ağacı tam normalmiş gibi görünecekken normal olmadıkları ortaya çıkıyor. Bu ağaçların alt kısımlarına bakarsanız kendinizi tuhaf, mistik bir peri masalında zannedebilirsiniz. Bu ağaçların hepsinin alt kısmı kuzey tarafına doğru doksan derece eğilmiş durumda. Eğri orman olarak bilinen bu eşsiz bölge çözülememiş bir gizem konumunda. Eğri ormandaki her ağaç aynı lanetli eğime sahip ancak eğimlerin başlangıcına rağmen tüm ağaçlar yukarıya doğru uzamış durumda. C şeklindeki eğimleri onları hiç engellemişe benzemiyor. Bazı uzmanlar bu ağaçların bu şekilde büyümesinin nedeninin uç kısımlarına ve bazı yan dallarına hasar almasından dolayı olduğunu düşünüyor. Bölgede böyle bir kıvrım olmadan düzgün bir şekilde büyüyen birçok ağaç var. Yani muhtemelen yerel halktan kimsenin bu ağaçların niye böyle olduğuna dair bir cevapları olmadığını merak ediyorsunuzdur. Bu muhtemel çünkü yerel kasaba İkinci Dünya Savaşı sırasında harap olmuştu. Ancak yetmişlerde kendini yeniden toparlayabildi. Günümüzde ise bölge birçok turist tarafından ziyaret ediliyor. Ancak bölgedeki hiçbir şey eğri orman kadar açıklanamaz değil.
Kaynayan nehir. Amazon'un derinliklerinde altı buçuk kilometrelik bir nehir uzanıyor ve bu nehirin dünyada emsali bulunmuyor. Shanay Timpishka o kadar sıcak ki içerisine adım atan her hayvan canlı canlı kaynıyor. Talihsiz bir hayvan buraya girdiğinde ilk önce gözleri pişiyor ve kafatasında eriyor. Çok geçmeden hayvanın canı o kadar acıyor ki güvenli bir yere yüzemiyor. Ağzına ve ciğerlerine su doluyor ve içi de dışı da yanıyor. Bu nehrin sıcaklığı doksan bir santigrat dereceye kadar çıkabiliyor. Bilim insanları ise bu durumun sebebinden tam olarak emin değil. Genelde bu kadar sıcak olan bir su yanardağ tarafından besleniyordur. Ancak bu nehre en yakın yanardağ yedi yüz kilometre ötede. Ancak bir teoride yok değil. Bilim insanları dünya yüzeyinin altından gelen kaynayan sıcak suyun fay hatlarından sızdığını ve nehri ısıttığını düşünüyor. Bu da bu nehrin sularını dünyada eşi benzeri olmayan bir jeotermal sistem haline getiriyor. Ron ve Ar nehirlerinin birleşmesi. Ar ve Ron nehirleri farklı renklere sahip olan iki farklı nehirdir. Cenevre'de İsviçre'nin ikinci en kalabalık şehrinde belli bir noktada buluşan nehirler inanılmaz bir görüntü yaratıyor. Ron nehrinin rengi mavi ve Arve'ınki kahverengi. En inanılmaz gerçekse birleşmelerinden sonra iki nehrin de birbirine tam olarak karışmaması. Bu durum suların yoğunluklarının farklı olmasından kaynaklanıyor. Ron Nehri Avrupa'daki en büyük nehirlerden bir tanesi. İsviçre Alplerindeki buzullardan geliyor. Diğer bir yandan Ar Nehri ise suyunu Şemini Vadisi'nden birçok buzuldan alıyor. Kuzeybatı yönünde Ron'a doğru akmadan önce ise Cenevre'nin güneydoğu tarafında kalıyor. İçerisinde yüksek miktarda silt barındırdığından iki nehir arasında göze çarpan bir kontrast meydana geliyor. Bu iki nehir bir araya geldikten sonra ise suları sonuncu bir nehre, Rum Nehri'ne beraber akıyor. Yakutistan. Yakutistan ekstrem koşulların yaşandığı topraklardandır. Oldukça büyüktür ve Rusya'nın yaklaşık yüzde yirmisini kapsar. Büyük bir bölümü ise kutup dairesinin üzerinde izole bir konumdadır. Karşılaştırma yapmak gerekirse boyutu Hindistan kadardır. İklimi ise dünyanın en ekstremlerindendir. Ocak ayındaki ortalama sıcaklıkları ise eksi sekiz santigrat derecedir ve yüzeyin çoğu donmuş toprakla kaplıdır. Bölgenin eşsiz doğasında her ne kadar madencilik yerini çoktan almış olsa da ülkenin hiç el değmemiş yerleri de vardır. Lena Nehri deltası da bunlardan biridir. Harika bir iltica ve vahşi yaşam için uçsuz bucaksız bir dünyadır. Taş eden kuyu.
Kuzey Yorkshire'da bilim kurgu filmlerinden fırlamış gibi olan bir kuyu var. Burada su uçurum kenarından aşağı akıyor ve bir iskeletin sırıtan yüzü gibi görünüyor. Suyun altına yerleştirdiğiniz her şey taşa dönüşüyor. Bu süreç genellikle üç ila beş ay sürüyor ancak akan suyun altına istediğiniz her şeyi bırakabilirsiniz. Geri döndüğünüzde ise o şeyi taşlaşmış olarak bulacaksınız. İnsanlar buraya oyuncak ayılardan tutun da bisikletlere kadar her şeyi bırakmış. Bunların her biri ise bir heykele dönüşmüş durumda. İnsanlar uzunca bir süre bu kuyunun bir cadı tarafından lanetlendiğine inandı. Günümüz bilim insanları ise suyun sadece oldukça yüksek miktarda mineral içerdiğini ortaya çıkardı. Bunun sonucunda su dokunduğu her nesne üzerinde sert, mineral bir kabuk oluşturuyor. Mağaralarda oluşan damla taşlar gibi. Şeytan İbriği, Devil's Kettle. Doğal gizemler devam ettikçe Minnesota'daki şeytan ibriği bunlardan en korkutucu olanı olarak öne çıkıyor. Brule Nehri boyunca belirli bir noktada nehrin suları ikiye ayrılıyor. Ayrımlardan bir tanesi baskın olan nehri akmaya devam ederken diğeri, yani nereye gittiği hakkında hiçbir fikrimiz yok. Bilim insanları buranın bir yere çıkması gerektiğini biliyor ancak bizler oranın neresi olduğunu bilemiyoruz. Bilim insanları ilk başta bu ibriğe boya dökmeyi ve nehrin hangi tarafının renkli olacağını beklemeye denemiş. Ancak bir şey çıkmamış. Sonrasında ise bunu pimpon toplarıyla denemeye karar vermişler. Bu toplar da iz bırakmadan kaybolmuş. Hepimiz suyun bir yerden çıkması gerektiğini söyleyen bilim kanunlarını biliyoruz. Su altında depolanıyor olsa bile. İşaretler olmalı ve takip edilebilir olmalı. Uzaylılar mı? Paralel evren mi? Yazılımdaki bir hata mı? Tahmini sizlere bırakıyoruz. Namibya'nın daireleri. Namibya çölü boyunca uzanan ekolojik bir gizem. Bir dizi çim, daha doğrusu üzerinde daireler oyulmuş bir dizi çim. Bu daireler neredeyse mükemmeller ve çapları üç metre ile seksen metre arasında değişebiliyor. Aklınıza işaretler filmi geliyor değil mi? Yalnız değilsiniz. Bu daireleri açıklamayı unutun. Bilim adamları bile burada neden daireler var, neden başka şekilde değiller gibi basit sorulara bile cevap bulamamış durumda. Bu daire yamaları içerisinde hiçbir şey yetişmiyor. Bilim adamlarının ise farklı teorileri var ve hepsi neredeyse çıktıkları anda suya düşmüş teoriler. iki bin on üç yılında çevre bilimci olan Norbert Jurgens bu dairelerin sebebinin termitler olduğunu ortaya attı. Ancak iki bin on beş yılında biyolog Walter Schinkel bu hipotezi test etti ve aksini kanıtladı. Yıldız Denizi.
Maldivler'deki adalar sanki dünyadaki cennet değilmiş gibi bir de Vadu Adası çıktı başımıza. Vadu Adası'nın mistik sürprizi ise sanki bir fantastik diyarmışçasına kıyıları döven parlak mavi dalgalar. Güneş denizin altına battığı zaman Vadu Adası'nın sularını büyüleyici görüntüler devralıyor ve gökyüzünü yansıtan parlak mavi bir yayılma oluşuyor. Bu ada inanılmaz yıldız deniziyle biliniyor. Geceleri neon mavi renginde parlayan suların nedeni ise ateş rengi algler adı verilen küçük bir mikroorganizma. Ateş rengi algler suyun altındaki oksijenle tepkimeye giriyor ve hareket sezdiğinde görmüş olduğunuz bu neon mavisi parlamayı yaratmaya tetikleniyor.